Sonraki istasyon Atça. Next station.
Ay çok zorlandım. Çok yüksek sesle konuşuyorum şu anda. İnsanları rahatsız ediyorum. Trendeyim. Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalıma. Yarın hoş gelmediniz o zaman. Beynim çok duruyor gerçekten video çekerken. Hepinize merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşen. Bugün Pinhani konserine gidiyoruz. Hani eşek gibi yapacaksın falan diyordun.
Eşek gibi yapacaksın. Yapacaksın. Yapacaksın.
Ay durun. Ay telefon düşerse kahrolurum. Neyse geçen gün... Aşkım vlog uzun çekilir ya zaten bir tanem. Ama <laughs> onları ben dağıtlarım. Şimdi geçen gün bir şey görmüştüm. Diyordu ki videoda da, arkadaşlar video çekerken rahat olun. Kimse sizin ne kadar takipçiniz olduğunu bilmiyor. O yüzden rahatça video çekebilirsiniz diyordu. Bugün o taktiği uygulayarak kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Sakin oluyorum. Sinan! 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 Sinan!
Şu 2 saniye yanınızda
Tabii tabii kalsın. Tabii.
Yardım desem var.
Kızlar nasıldı?
Mükemmeldi. Bence çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
Kızlar nasıldı?
Ben sakinleşmedim. Delirdim, çıldırdım. Çok güzeldi. Büyük adam olacağız. <laughs>